Karaciğerin basit kistleri çoğu zaman belirti vermezler. Ancak çok büyürlerse karın sağ üst bölümünde ağrı, karında şişkinlik ve tokluk hissi gibi belirtiler verebilirler. Nadiren karaciğer dışı ana safra yolunda tıkanıklığa ve tıkanma sarılığına yol açarlar. Kistler kendi etrafına dönerse, yırtılırsa veya iltihaplanırsa şiddetli karın ağrısı veya akut karın sendromu şeklinde ortaya çıkarlar. Şahin Demir altmış yaşında, karaciğerinde kist vardı. Kronik ağrıları nedeniyle tıbbi destek almasına rağmen sonuç alamayan Şahin Demir, Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerini bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
Karaciğerimde kist. Hacıdan geldim. E, merdiven aşağı inemedim. sekiz buçuk santim uzunluğunda, yani telefon kadar karaciğerimde kist. Bazı doktorlar da bunu homojen dediler. Karaciğerimde sekiz buçuk santim kist vardı. Ağrı yapıyordu. Merdiven aşağı inemiyordum. Araba kullanamıyordum. Efendime söyleyeyim, arabanın içinde ufak bir yolda arıza olduğu an lastiğin hareket etmesiyle acıma yapıyordu sağ tarafım. Acıma yapıyordu. Halsizlik, yorgunluk. Efendime söyleyeyim, böyle sürekli uyuyordum. Hatta ve hatta yatakta yalnız yatmayı tercih ediyordum. Doktorlara gittim. on sekiz tane doktora gittim. Bunun bir tanesi seninkisi amel, ameliyat olacaksın dedi. Ameliyat olacaksın dedi. Ben de e, ameliyat olmayı düşündüm. Tam biz ameliyata şeye sıra almaya teşebbüs ettiğimizde Cerrahpaşa'da bura te, burayı öngördüler. Ben de geldim buraya. Burada efendime söyleyeyim bunu aldım. Karaciğer setini aldım. Bunları köyde kullandım. Bayağı kullandım. İki ay sonra geldim, dört buçuk santime düşmüş. Bir senedir bu şifalı bitkileri kullanıyorum. Karaciğer setini kullanıyorum. Ve kendimde bir zindelik hissettim. İki ay sonra vücudumdaki şey e, ağrı benim kayboldu. Köye gittim. Köyde efendime söyleyeyim çalıştım. Hiç ne hastalığım kaldı ne bir şey kaldı. E, ve ben tekrar buraya kontrola geldim. İkinci bir kontrolümde daha iyi olduğumu hissettim. Bu üçüncü kontrolüm. Ağrımız kalmadı. Faydasını gördüm. Şimdi hala bu bitkileri alıyorum, kullanıyorum. Bir zararım yok ki, ot. Kendim için, sağlığım için bu bitkileri yine aldım. Ve faydasını da görüyorum. Teşekkür ederim. Şimdi ben Ömer Coşkun bana şunu dedi. Dedi ki iyi ki buraya gelmişsin dedi. Ben de onun o kelimesi için değil de sağlığım için çok büyük büyük teşekkür ediyorum. Ben de buraya geldiğim için gurur duydum. Sağlığım da yerinde. Köyüme gidiyorum, çalışıyorum. Efendim dükkanımda çalışıyorum. Küçükköy'de dükkan çalıştırıyorum. Çalışıyorum. Sağlığım yerinde. İstediğim gibi istediğim yere gidebiliyorum. Eskiden gidemiyordum ben. Çalışamıyordum. Rahatsızdım. Çok çok rahatsızdım. sekiz buçuk santim kisi her insan taşıyamaz.
Şimdi çok çok Allah razı olsun.